Arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet.
Şimdi malzemeleri anlatıyorum. Bir tane ekmek, bir tane biber, kırmızı biber, havuç, salatalık, 5 tane zeytin, bir tatlı kaşığı yoğurt. Değil mi?
Neler yaptık Yağız?
Şeyleri ezdik, biberleri ezdik, zeytinleri de ezdik. Sonra havuç ve şeyleri doğradık. Salatalığı. Ekmekleri böyle şöyle yaptık. Ne?
İşlemler mi yapacağız şimdi?
Evet.
Hadi başlayalım. Yoğurdu sürüyor muyuz böyle?
Yoğurdu sürüyoruz, evet.
Evet.
Şimdi şöyle yoğurdu ekmeğimizin üstüne sürdük.
Şimdi
Şimdi domatesleri üstüne katacağız.
<laughs> ne bu?
Aa, domates değil, biber.
Biberleri.
Arkadaşlar yanlışlıkla kaçırdım. Domates değil, biber. Biberleri ezdik. Şimdi onları yoğurdun üstüne katacağız. Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Şimdi biberlerimizi yoğurdun üstüne kattık. Devam ediyoruz.